Güneşli ama bir o kadar da soğuk. Amca yola bakmadan koşuyorsun ya, korkutuyorsun beni. Güneşli, bir o kadar da soğuk ve bir o kadar da önüne bakmayan, yola atlayan insanların bulunduğu Ankara'dan, Ankara'nın Ulus semtinden hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videomuza, kanalımıza hoş geldiniz sevgili Kolaçan izleyenleri. Dolmuşta kırmızıda geçerken ben de kanalımızın yeşil mi lan? Ha yok, kırmızıymış. Sen de mi geçiyorsun? Sen de geçiyorsun. Bende mi sıkıntı var ya? Yo, bende sıkıntı yok. Kendimi kötü hissediyorum insanlar kırmızıda geçince. Neyse, ilginç bir giriş oldu videoya ama Ulus'tayız. İstikametimiz Ulus'ta. Ulus Hal'e uğrayacağım şimdi. O kalabalık, o vıcır vıcır şeyleri bir göstereceğim size. Oradan nereye gideceğiz? Oradan Kızılay'a, Kızılay'dan Balgat'a, Balgat'tan tekrar Maltepe'ye, Maltepe'den de tekrar Ulus'a geleceğim ama o aralarda bir yerlere uğrayacağım tabii, oralara atlarız. Bu süre zarfında da, yani trafikte olduğumuz süreler boyunca da sizlerin Karadeniz turumuzla ilgili sorduğu soruları cevaplayacağım. Biraz sohbet edeceğiz. Biraz da Ankara'nın yoğun kalabalık trafiğinde turlamış olacağız bu sayede. Videomuzun devamına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu ne kadar kalabalık burası. Şuradan sola döneceğim ben, dur. Şuradan döneceğim. Döneyim dur. Bakayım kimse var mı? Yok. Şuradan içeri gireceğim. Şurada arkadaşlar oturuyor. Bir çay içeceğim. Buradalar mı değiller mi bilmiyorum da. Bakayım bir. Buradalarsa, değillerse bir arayayım. Bir arayayım, ondan sonra görüşelim. Neyse, gidiyoruz. Şurada arkadaşlara uğrayacaktım. Ama öğlen arası olduğu için ayrılmışlar. Şu karşı taraftaki keşmekeşi size gösterecektim. Burada Ulus'un hali var. Hal. Hali bilir misiniz? Yani bir sürü bir sürü bir şeylerin satıldığı. O keşmekeşi kesinlikle göstermek istiyordum size ama başka zaman tekrar gelip sırf Ulus keşmekeşi diye bir video yaparım. Orayı özellikle sizlere gösteririm ama buradan değil, yanlış yerden gidiyorum. Dönmem lazım. Şuradan. Heh. Şimdi lan ne yapıyorsun? Şimdi orayı gösteremediğimize göre size konumuza, muhabbetimize devam edelim. Şu Ulus heykelin oradan dönüp Balgat'a doğru giderken de sizin Karadeniz turuyla alakalı sorularınızı cevaplayacağım. Biliyorsunuz ki bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Çok uzun bir Karadeniz turuna çıktım. Bir ay süren ve 60 değil lan, 6000 kilometrelik, 5500-6000 kilometre aralığı da 5500 kilometre tam olarak aslında. Bir aylık bir Karadeniz turuna çıktık. İki teker iki yürekle birlikte, tanıyanlarınız vardır. Onlarla birlikte gittik, gezdik, geldik. Son videomda, son eve dönüş videomda dedim ki Karadeniz turuyla alakalı tabii ki de her videonun altına 20 bölümlük bir seri yaptım. Yaşadığımız her şeyi paylaşmaya çalıştım sizlerle. Bütün her şeyi paylaştım. O videoların altına zaten paylaştıkça sorularınızı sorduğunuz, ben de mümkün olduğunca cevapladım. Ara ara canlı yayınlar falan yaptık. Hepsini cevaplamaya çalıştım ama son olarak cevaplamadığım şeyler varsa, bir toparlamak gerekirse neyi merak ediyorsanız diye Yazın videonun altına dedim. Ben de onları sizinle paylaşayım. O sorulara da cevap vereyim. Ondan sonra da Karadeniz turumuzu, artık Karadeniz muhabbetini bitirelim istedim. Sizden de bir sürü sorular gelmiş. Teşekkür ediyorum. Güzel sorular gelmiş. Çoğu cevapladığım sorular ama bu videoda son olarak topluca cevaplamış olayım. İlk soruyla başlayalım. İlk sorumuz, birçok kişi bunu sormuş ki zaten herhangi bir tura çıkılacağı zaman en çok merak edilen konulardan bir tanesi maliyetler. Böyle bir tura çıkmanın maliyeti ne olur? Çıkarsak ne kadar gider? Senden ne kadar gitti? Normal bir vatandaş giderse ne kadar gider? Normal derken hani ben bir de festivalleri gezdim ya. Bir de tanınmışlık var, misafir ettikleri yerler var falan. Hani biz gidersek ne kadar olur? Sen gittin ne kadar harcadın diye farklı farklı arkadaşlardan sorular gelmiş. Sürekli insanlar önüme önüme yürüdükçe dikkatim dağılabiliyor. <laughs> Kusura bakmayın. Dikkatim dağılıyor, böyle tıkanmalar yaşayabiliyorum. Ya duraksamalarım o yüzden. Burası ulus. Burada herkes birbirinin önüne atlayabilir. Her an kavga çıkabilir. Bomba patlayabilir. Herkes birbiriyle kavga edebilir. Ama herkes birbirine yardım da edebilir. Burası böyle çok değişik bir semt. O yüzden gözümü on açıyorum burada. Şimdi ne kadar gitti ondan bahsedeyim. Önce ben kendi maliyetimden bahsedeyim. Harcamamdan bahsedeyim. Ben yaklaşık değil 5500 kilometre yol yaptık diyelim. 5500 kilometrelik yolda 4.1 yakıt ortalamasıyla evden çıkmadan önce sıfırladım. Eve döndüğümde 4.1'di. Ara ara çok bastım. Ara ara yavaş gittik ama toplamda o dönemin parasıyla hesapladığımda 4600 lira yakıt harcamış oldum. Doğrudan yaptığım yakıtı, kilometreyi o günkü benzin fiyatlarıyla hesapladığımda 4600 lira yakıt harcamıştım. İşte NC'nin de ne kadar yakabileceğini ya da yaktığını da buradan hesaplamış olabiliyoruz. Bunun dışında 1000 lira yemişim. Bir ayda 1000 lira yemek çok az çünkü birçok yerde misafir edildik. Dediğim gibi hafta sonları, yani bir ay gezdik, 4 hafta sonu yapar. 4 hafta sonunda cumadan pazara festivallerde ağırlandık. Sağ olsunlar bizi çok güzel ağırladılar bütün festival yapıcılar. Bizim konaklamamızı, yemeğimizi, içmemizi, her şeyimizi onlar tedarik ettiği için yemeğe ben hani kabaca diyorum yolda, işte hafta sonları değil de hafta içleri. Gerçi bazen hafta sonları da ceplerimizden harcadık. Kabaca 1000 lira yazdım ona da. Gelelim konaklamaya. Konaklamada aynı şekilde birçok kişi misafir etti. Hem hafta içi olsun hem hafta sonu olsun. Hafta sonları zaten festivalde konakladılar, bizi ağırladılar. Ama hafta içi de sağ olsunlar takipçilerimiz, motosiklet kulüpleri olsun. Özellikle takipçilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Kolaçan ailesine. Beni hiç yalnız bırakmadılar her gittiğimiz şehirde. Görüştük, konuştuk. Konaklamaları da misafir ettiler sağ olsunlar. Bu yüzden çok fazla bir konaklama parası ödemedim. 30 gün boyunca toplamda konaklama ödediğim para 700 lira civarı falandı. Bir 300 lira bir yerde ödedim. 200 lira bir yerde, 200-250 lira da bir yerde ödedim. Yani biz ona 700 lira diyelim. 700 lira konaklama parası ödedim. Bu da işte bir yere gece gittik. Çat diye çok üşüdük, ıslandık mesela Düzce'de. Girdik otelin birine. Erzincan Kemaliye'de gece gitmiştik.
Direkt kaldık. Yani 700 lira otele harcadım ben. Toplamda baktığınız zaman bir de bütün Karadeniz'i gezdim. Bir kuruş yol parası, yol parası derken gişe parası, köprü parası ödemedim ama Düzce'den sonra yok işte Kuzey Marmara, yok işte İstanbul Köprüsü, işte Çanakkale Köprüsü falan <laughs> derken 500 lira da köprülere, gişelere gitti kabaca. Onu da hesaplarsak toplamda ben 7000 lira gibi bir maliyetle bu turu tamamladım. Ki şöyle düşünün, konaklamama ve yiyeceklerimin büyük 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 çoğunluğunu, yani %95'ini neredeyse karşılanmasına rağmen toplamda da 7000 lira gibi bir maliyet çıktı. Bu bendeydi. Hani derseniz ki hani biz kendi imkanlarımızla gideceğiz, ben gideceğim bir ay çadırda kalmak istiyorum, otelde kalmak istiyorum diyorsanız kabaca günlük 50 lira 100 lira, yani günlük 100 lira deseniz, en kötü günlük 100 lira yeseniz, hani kendiniz bile yapsanız yeme, her türlü günlük 100 lira cebinizden çıkıyor arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Oraya git, buraya git, müzeye gireyim, işte müzeydi, şuydu buydu, işte bir su içeyim, kola içeyim, neyse. Bunları da hesaplarsanız günlük 100 lira gidecek diye hesaplayın. 3000 lira yemek parası. Ortalama 300 liradan, ki oteller gerçekten çok pahalı. En kötüsü bile 200-250'den başlıyor. Tek kişi gideceğinizi varsayarsak ortalama 300 liradan 9000 lirada otel masrafı yazın. 2000 lirada öyle kabaca sağa sola şuna buna gitti ki sıkıntı çıkmasın diye ben fazla fazla söylüyorum. 15.000 lira deyin siz ona. Bu sadece yolda harcadığınız para diyelim. Tabi gitmeden önce lastikleriniz kötüyse onu değiştireceksiniz yanınıza. Yoksa eğer powerbank alacaksınız, yağmurluğunuz yoksa yağmurluk alacaksınız. Yani gitmeden önce bir şeyler tedarik etmeniz, ben yanlış girdim ya. Şuradan gidecektim. Gitmeden önce bazı şeyleri tedarik etmeniz gerekiyor. İhtiyacınız çünkü onları almalısınız. Onları da sayarsanız o maliyet artıyor. Bu şekilde giderseniz 15.000 lira. Ha derseniz ki ben çadırla gideceğim. İşte kuru bakliyat alacağım, ne bileyim makarna alır yolda kendim yapar yerim. Ya da hazır gıda alırım, konserve monserve, onlardan yerim diyorsanız o zaman maliyet çok çok azalıyor. Çadırlı gidecek olursanız tabii Karadeniz olunca iş çadırda biraz probleme dönüşüyor. Bizim otelde kalmamızın sebebi, en büyük sebebi buydu yani. Hani yağmur sürekli yağıyor. Gerçi biz şansımıza hiç yakalanmadık yağmura. Bir kere bir iki saatlik mesafede yakalandık ama o bizim şansımızdı. Karadeniz'de kesinlikle yağmura yakalanırsınız. Çadır bazen rezillik olabiliyor. Zaman zaman otelde kalabiliyorsunuz. Ama oldu da işte Allah'tan dediniz ki 30 gün boyunca hiç yağmur yağmadı, ben çadırda kalsam ne olur? O zaman konaklama parası haliyle olmuyor. Yani bir şekilde bir yerlere konaklarsınız, altınızda motor. Maliyet bu şekilde oluyor. Bu tür gezilerde, bu tür uzun vadeli gezilerde gözden kaçan en büyük şey, oraya gittiğinizde harcadığınız paranın dışında bulunduğunuz yaşam alanından ayrıldığınızda kazanamadığınız paraları da siz gider olarak görmelisiniz sonuçta. Diyelim ki 15.000 lira Harcadınız, koydunuz cebinize, gittiniz. Bir de buradaki işinizden izin alıyorsunuz. Buradan kazanamadığınızı hesaba katmanız gerekiyor sonuçta. Bunu da gider olarak görmeniz gerekiyor. Tabii hiçbir problem, kaza, bela, aksilik çıkmazsa. Maliyet bu. İşte en önemli soru buydu. En çok gelen soru buydu. Buna uzun uzun cevap verdim. Bu yüzden umarım sıkılmamışsınızdır. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Yani kabaca dersek 15-20 bin lira cebinize atıp gideceksiniz genel anlamda. Şimdi gelelim diğer sorulara. Bir başka soru yine birçok kez geldi, birçok kişiden geldi bu soru. Demişler ki Karadeniz turu boyunca en sevdiğin manzara, en sevdiğin yol, en keyif aldığın yer, unutamadığın yer neresiydi? Yani komple Karadeniz'i, hatta sadece Karadeniz'i değil, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum'dan Artvin'e girdik. Artvin'den Çanakkale'ye kadar Karadeniz'den sürdük ama oğlum, oğlum korkutuyorsunuz beni. 81 Düzce, Düzce'ye falan da gittik işte oralarda sayarsak. Şimdi genel anlamda en beğendiğim yeri, her yer çok güzel. Hani buradan giderken Yozgat bile çok güzeldi. Sivas, hani ayırmak çok zor ama dersek ki hani nerede tekrar sürmek istersin? Borçka'da Karagöl'e doğru giderken Karagöl yolu var. Böyle sağlı sollu ağaçlar, orman içinden sürüyorsunuz. Muazzam bir yoldu ya gerçekten. Hatta o videoyu çekerken bile söyledim. Şey gibi bir dünyanın merkezine yolculuk diye bir film var. Yani böyle fantastik filmlerde olur ya böyle, hani ormanın içinde gidersiniz, her yer yemyeşil. Normalden daha yeşildir çünkü nemlidir sürekli. Havası, oksijeni inanılmaz bir yoldu. Harika bir yerdi. Orayı çok beğendim. O bir. Tabi Sinopçı'da arası o virajlı yollarda çok iyiydi ama biz akşama kaldık. Orayı o yüzden saymıyorum. Gündüz geçmediğimiz için, akşam geçtiğimiz için. Borçka yolu çok iyiydi. Manzara olarak yine orası da güzeldi ama Maral Şelalesi vardı yine Borçka'da. Ve bir diğer manzara, beni heyecanlandıran manzara, Trabzon Sultan Murat Yaylası. Böyle bulut denizi gördük. Çok iyiydi ya. Bulut denizinin üzerinde sürüyormuşsun gibi. İnsanın gidip gidip uçası geliyor üstüne. Orası çok muazzamdı. Daha birçok yer vardı ama ilk aklıma gelen yerler bunlar. Karadeniz'de hani tekrar gidip görmek istediğin yerler nereler dersen, Sultan Murat Yaylası'na tekrar gidip görmek isterim ama çok riskli çünkü her zaman öyle bulut denizi oluşamayabiliyor. Ama derseniz ki ya ben bir daha gideceğim buraya, burayı tekrar geçmek istiyorum dediğin yol neresi derseniz Erzincan Kemaliye Taş Yolu. Yani biraz aceleye gelmiş gibi oldu. Oranın tam keyfini çıkaramadım. Yine akşama kalmış gibiydik orada. Orada çok muazzam bence. Yani tehlikesinden değil de çok mistik bir havası var. Yani mağaraların içinden sürmek çok güzeldi. Oraya tekrar Allah izin verirse gideceğim. Zaten Sivas'a gideceğim. Sivas Divriği'nde Ulu Camii'de bizi izlerse selam olsun buradan. İmamı da oranın takipçimizmiş, geldi tanıştık hemen. Onda bir YVR'si varmış. Onu da gördük.
Geldi, tanıştık, sohbet ettik. Restorasyondaydı. Divriği Camii'nin, Ulu Camii'nin içini gezemedik ama restorasyon bittikten sonra size dedi bir cuma namazını bekliyorum inşallah dedi. Hocamız, biz de orada sözü verdik. İnşallah Allah'tan bir zarar ziyan ölüm kalım olmazsa restorasyon bittikten sonra Ulu Cami'ye bir cuma namazı kılmaya gideceğiz Allah nasip ederse. Bir arkadaşımız demiş ki iyi festival ve en amatör festival hangisiydi demiş. Şimdi en profesyonel ve en amatör diye sormuş. Tabii bütün yıl boyunca festivalleri gezdiğim için sadece Karadeniz festivalleri olarak değil, genel Türkiye festivalleri olarak söyleyeyim ben. En profesyonel, yani bu kıyaslamak yanlış olur tabii. Şehir şehir değişiyor. Batıdakilerin imkanıyla Karadeniz'de ya da doğudakilerin imkanı aynı olmadığı için amatör demek yanlış olur. Amatör seçmeyeceğim ama iyi festivallerden, organize festivallerden bahsedecek olursak Balıkesir Festivali'ni saymıyorum. O adamlar 10.'yu yaptı zaten. Hani ne bileyim, iyi olmazsa zaten çok kötü olur. <laughs> Hani 10.'yu yapıyorlar, tecrübe konuşuyor. Onu saymıyorum. Ama onun dışında Aliağa Festivali ilk olmasına rağmen çok iyiydi. Bir de Çanakkale Biga Festivali yine ilk olmasına rağmen çok iyi bir festivaldi. Sıralamaya koyarsak bence Trabzon Festivali biliyorsunuz zaten. Hani hem havanın çok sıcak ve nemli olmasından hem lokasyon itibariyle benden birazcık düşük not aldı diyebilirim. Hava yapacak bir şey yoktu belki ama hani yeri çok uygun değil gibi. Onun da sıkıntısını havanın etkisiyle de çektik gibi. Biraz daha böyle az organize diyelim. Tam organize olamamışlar gibiydi. Bana çok kızdılar, ben o festivali eleştirdim, eksikleri videoda paylaştım diye ama ben kötü anlamda paylaşmamıştım. Kusura bakmasınlar. Hani burada bir art niyet, bir kötü niyet yok. Sadece eksik olan şeyleri söylemiştim. Bir izleyicimiz demiş ki 30 gün boyunca iki teker iki kürekle birlikte gezdiniz, tozdunuz, sürdünüz 5500 kilometre. Peki bunun sonunda ablacığım ışığı beklesenize ya. Üstüme üstüme sürüyorlar ya. Ha ben çekileyim istiyorlar. Duraksama da yok. 30 gün boyunca birlikte gezdikten sonra geri dönüşte tek başına sürmek nasıl hissettirdi demiş. Şimdi ben biliyorsunuz ki bütün uzun yollara genelde bu yıl hep tek gittim. Bunun sebebini de söyledim. Evet, tek gitmek biraz tehlikeli. İki kişi gitmek en azından çok daha garanti güvenlik açısından ama insanların bazen yalnız kalmaya ihtiyacı var. Yalnız kalmanın, yalnız sürmenin, kendinle baş başa kalmanın tadını anlatmak çok zor. Bunu siz sürerek yaşamanız gerekiyor. Yani bir ay boyunca evet çok iyi anlaştık, çok iyi gezdik. Ayrılmak biraz üzse de insanların kendi başlarına, tek başlarına sürüş yapıp kendileriyle baş başa kalıp kendilerine yaptıklarını, yapacaklarını sorgulamanın yanında bir de böyle kafa dinlemeleri gerekiyor. Yani bu sadece birlikte gezdiğiniz insanlarla da değil, evliyseniz bile ya da çok yakın dostlarınız varsa bile onlardan bile sıyrılıp bazen böyle tek başınıza kalmaya ihtiyacınız olduğu anlar olur. O anda ondan bir tanesiydi benim için. Üzülsem de turu bitti diye bir taraftan da kendimle baş başa kalıp, hatta şarjım da bittiği için kameranın, sessiz sakin kendimi, hayatı sorgulaya sorgulaya, kafamı dinleye dinleye Ankara'ya döndüm ve çok keyifliydi benim için. Bir diğer soru, o kadar uzun yolda sırt ağrısı yapmıyor mu diye sürüşle alakalı bir soru gelmişti. Sırt ağrısı çok nadir yaşıyorum ben ama orada da en önemli etken oturmayı bilmek gerek. Oturuş pozisyonunuzu doğru şekilde konumlandırmanız gerekiyor motosikletin üzerinde kendinizi. Eğer bir yerleriniz ağrıyorsa, yani şöyle 200 kilometre, 250-300 kilometreden sonra motorun da çeşitliliğinin etkisi var ama 250-300 kilometreden sonra bir yerleriniz ağrıyabilir. O normaldir, dinlenmeniz gerekir. Ama onun öncesinde 200 kilometrenin aşağısında ya da 100 kilometrenin aşağısında bir yerleriniz ağrıyorsa sizin bileğiniz, beliniz, boynunuz, bilin ki yanlış oturuyorsunuz. Oturuş pozisyonunuza dikkat etmeniz gerek ve değiştirmeniz gerek. Bu yüzden ben çok fazla bel ağrısı yaşamıyorum. Zaten uzun yolda bile olsa 150 kilometrede, en fazla 200 kilometrede bir, ki biz öyle yaptık uzun yolda. 150 kilometreyi çok fazla geçmedik. Oturup dinlenmeniz gerek. Sağlık için de böyle, güvenlik için de böyle. Ağrınız oluşursa vücutta yola odaklanmanız da zorlaşır. Bir diğer soru, hatta iki soruyu birleştireyim. Demişsiniz ki Doğu turu var mı? Bunu zaten çok uzun zamandır soruyorsunuz ki özellikle Güneydoğu taraflarında, Doğu taraflarında çok fazla izleyicimiz var, sağ olsunlar. Buradan hepsine selam olsun. Yorumlarda kendilerini belirtirlerse ne kadar kalabalık bir kitle olduğunu da orada görmüş oluruz. O taraflara da gelmeyi istiyorum, çok istiyorum. Zaten Karadeniz turu herkesin hayalidir ama onun yanında Doğu turumda Karadeniz hayalinden aşağı kalır yanı yok. Oraları da çok istiyorum. İnşallah Allah izin verirse Doğu turu da inşallah olacak. Tek mi olur? İki teker iki yürekte başka proje var mı diye sormuştunuz. Onunla da birleştireyim bu soruyu. Tek mi olur, onlarla mı olur, başkasıyla mı olur? Hatta başkalarıyla da böyle proje gelir mi diye soru vardı. Onu da birleştireyim. Başkalarıyla da gelebilir. Ben hep şey kafasındayım. Bizim gibi içerik üreticiler hep birlikte bir şeyler yapalım ki hep birlikte daha çok kitlelere ulaşıp daha çok büyüyelim hep beraber. Daha çok motosiklet kültürünü yayalım, doğru düzgün yayalım. Amacım bu. İsteğim, hayalim de bu. İki teker iki yürekli de olabilir, başkasıyla da olabilir, başkalarıyla da olabilir. Çok kalabalık olmamak şartıyla bir iki kişi, üç kişi belki. Herkesle proje yaparım. Tabii herkesle yola çıkmam, bilirsiniz beni. Ama herkesle proje yaparım. Doğu turu da istiyorum. İnşallah ilerleyen dönemde olur. Başka proje var mı diye sormuşsunuz. Projeler bu arada bu Karadeniz gezisi kanalımıza inanılmaz bir olumsuz etki yaptı. Ben Karadeniz'de çok gezdiğim için, 20 tane video attığım için, yetiştiremediğim için hem yoruldum, hem videolar geç geldi, hem tam böyle istediğim gibi sunamadım sizlere. İzlenmeleri biraz azaldı. Tabii Türkiye şartlarının da, Türkiye'nin şartlarıyla da alakalı izlenme azalması ama şimdi Doğu turuna falan da çıkarsam nasıl olur, nasıl bir plan izlerim bilmiyorum. Şuraya bir uğrayayım, bir selam vereyim. Şurada bir çay içeyim arkadaşlardan. Ondan sonra Devam edeceğiz. Trendyol'da da çalışmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Ara ara da uğruyorum buraya. Bir selam veriyorum ki beni unutmasınlar. Çat diye Bilkent taraflarına geldik. Ertesi güne geldik daha doğrusu. Çünkü ben orada durmuştum ya birkaç saniye önce. Orada durunca ben kamerayı kapatmayı unutmuşum. Kamerayı kapatmayınca da kendi kendine kayıt almış almış ve bataryam bitmiş. Video devam edemedim. Sonra bir iki soru kalmıştı. Onlara dedim ki en azından burada devam edeyim. Bütün soruları cevaplamış olayım. Sorunun bir tanesi sondan bir önceki soru. Bir tanesi şuydu. Intercom'da müzik dinliyor musun? Uzun yollarda intercom kullanıyor musun? Şarkılı seyahatler yapıyor musun? Beni zaten biliyorsunuz, uzun zamandır izleyenler, özellikle trafik günlüğünü izleyenler ki uzun yolda da öyleydi. Ben intercom'dan çok şarkı dinlemiyorum çünkü kendim söylüyorum. Ben şarkı söylemeyi seviyorum. Sesim iyidir, kötüdür hiç fark etmez. Umurumda da değil. Kendi kendime söylüyorum zaten. Çıkıp daha konseri vermiyorum. Bazen gerçi videolarda söylüyorum ama çok da rahatsız olmadığınızı düşünerek söylüyorum. Ben şarkı söylemeyi seviyorum. İyi ya da kötü. Gelelim son soruya. Hem bu turla alakalı hem de genel turlarla, seyahatlerle alakalı paket bir soru gelmiş ya. Soru paketi gelmiş. Bunu da cevaplayalım ki hem Karadeniz'le alakalı hem de tura çıkacak arkadaşların akıllarındaki soruları gidermiş olalım. Bu paket sorulardan ilk olanı uzun turlarda hangi sorunlar yaşanabilir diye sormuşsunuz. Öncelikle ben bu turda hiç sorun yaşamadım. Ama hangi sorunların yaşayacağını hiç kimse kestiremiyor ki olabilecek en çok risk lastik patlamasındadır. Genelde lastik patlar. Eğer motorunuz bakımlıysa, eğer düzgün kullanıyorsanız ve düzenli bakımlar yaptırarak kullanıyorsanız da yola öyle çıktıysanız genelde lastik patlar en olmadık şeydir. Diğer oluşabilecek sorunlar tamamen kötü şans diyebiliriz onlara. Nereden gidiyorduk? Şuradan. Yani her sorun olabilir ama ben hiçbir sorun yaşamadım. Servislik bir olayın oldu mu diye sormuşlar. Benim olmadı. Turda bakıma denk geldim zaten. Bakım aralığıma denk gelmişti. Onda Samsun'da Honda bayinde motorun bakımını yaptırmıştım. Hani eğer öyle bir şey olursa da yol üzerindeki herhangi bir bayiye girip bakımı yaptırıp devam edebiliyorsunuz. Servis günü, bakım günü gelmese dahi eğer çok uzun yollara çıkıyorsanız bence yol üzerinde bir yerlere girip bakım yaptırmak mantıklı olur. Keyif almak için hangi rotalar tercih edilmeli diye sormuş yine bu soru paketinin içerisinde ve rota nasıl oluşturulur diye de sormuş. İkisini ben birleştireyim. Rota nasıl oluşturulur kısmı bambaşka bir video konusu. Oraya hiç girmeyelim ama keyif almak için hangi rotaları seçmek demek tamamen sizin keyfinize bağlı. Siz sadece asfaltta sürmek istiyorsunuzdur. Motorunuz asfalta uygundur. O şekilde rota belirlersiniz. Burada önemli olan ki eğer gerçekten keyif almak istiyorsanız herkesin gittiği yerlere değil de aslında kimsenin bilmediği, kimsenin gitmediği yerlere, daha az kişinin gittiği yerlere gitmek, el değmemiş yerlere gitmek, insan elinin değmediği, insan elinin değip de içine etmediği yerlere gitmek daha mantıklı ki biz bu turda mesela Ayder Yaylası'na çıkmadık. Eski Ayder kalmadığı için. Uzungöl mesela çok meşhur oldu ama artık burada da Uzungöl'ü gördünüz. Yani gitmenize değecek çok da bir şey kalmadığı için gidilmeyebilir ama Yayla bitmez, ova bitmez, dağ bitmez, bizim memleketimiz cennet gibi. O yüzden farklı yerleri tercih edebilirsiniz. Böyle ufak bir tüyo rota oluşturma konusunda da buraları nasıl bulacağız diyorsanız gideceğiniz yerlerdeki insanlarla, arkadaşlarınızla irtibata geçebilir ya da oralardaki motosiklet kulüpleriyle irtibata geçip gidebilirsiniz. Rotanızı böyle oluşturabilirsiniz. Ve 170 cc ile yola çıkılır mı diye sormuş arkadaş. İnsanlar yürüyerek geziyor, bisikletle geziyor. 110 cc ile, Çin malıyla, 125 cc ile, yani her şeyle gezen insan var. Her motorla gidilir, bakımlı olsun yeter. Bir de parçasını kolay bulabileceğiniz olsun mesela. Onlar daha mantıklı. Yani her şeyle gidilir ama olur da bir sorun çıkma ihtimaline karşı parça bulamadım deyip geri dönmemeniz için parça bulabileceğiniz, orası çok kalabalıkmış, şuradan gidelim. Parça bulabileceğiniz en azından motorla çıkmanız daha mantıklı. Motosikletli kampla gidilir demiş bir de. Zaten herkes motosikletli kampla gidiyor çoğunluğu. Videonun başında söylediğim gibi eğer çok fazla otel parası ödemek istemiyorsanız, ki özellikle Karadeniz'de belki bu olmayabilir ama diğer her yere çadırla gitmeniz daha mantıklı olur. Çünkü bir sürü konaklama parası ödeyeceksiniz. Eskisi gibi değil, teknoloji ilerledi. Takip cihazı taktırıyorsunuz atıyorum. İnsanlar sizi takip edebiliyor mesela. Takip cihazı taktırıyorsun, atıyorsun linkini ya da veriyorsun herkese, akrabana, eşine, dostuna, annene, babana. Herkes seni takip ediyor. Turda motorun çalınmaması diyorsan mesela takip cihazı taktırabilirsin turlarda. Ablam bu tarafa hiç bakmıyor ama sen. <laughs> Ablam hiç bakmıyor bu tarafa kız. Rahat değil mi Merso'nun içi? Vallahi rahattır kesin ha. Aman aynaya kim bakacak? Merso kullanıyorum, onlar bana baksın diyordur içinden. Kesin böyle diyorsun. Genel olarak toparladım. Sorular bunlar. Umarım sorularına cevap olmuştur. Güzel de bir sohbet videosu oldu. Ankara'da şöyle bir turlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son olarak bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.